Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bulunduğum yerleri gezeceğiz. Yani evde fakat misafirler falan var. Kardeşlerim, kuzenlerim falan var. Bu yüzden ses bayağı olacak. Tabi dışarıya çıkınca ses gidecek. Şimdi odamın içindeyim. Bayağı dağınık şu an yani. Bildiğin bayağı dağınık. Ben çünkü toplamadım doğru düzgün. Evet, şu an sesleri duyuyor musun? Evet, geliyor. Neyse hadi dışarıya çıkalım. Dışarıya çıkıp geliyorum. Evet, dışarıya geldim şu an. Dışarıda gördüğünüz şu ev bizim ev. Bakayım. Şöyle bir gidelim. Bayağı eski Şahin. Bizim komşunun Şahin'i de. Şimdi normalde benim arkadaşlarım burada olması lazım da nereye gittiler? Şimdi ben bu arada kışkırtma videosu çekiyorum aynı zamanda şu an. Şu an kışkırtmadayız. Şimdi bir arkadaşı bulup diğer arkadaşı kışkırtacağız. Evet. Yürü. Ben bulup geliyorum. Şu an buldum onları da. Bunları... Sami! Videodayım. Kışkırtma. Berat'ı kışkırtacağız. Şimdi ben birazdan anlatacağım sana. İlk önce aşağıki
Videoyu durdur. Videoyu durdur bir.
parktalarmış.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Dur dur. Bir
Arkadaşlar biz bir karar daha aldık. Aynı zamanda erik böyle şey azıcık erik kaçıracağız. Yani anladınız siz.
ara yapacağız.
Tabii ki de bunu görev için yapıyorum biraz ya. Yani zorlu görevlerden bu videonun içinde zorlu görev de yapacağım yani. Bu da erik çalmak olacak.
Uzun olma.
İlk önce erik çalacağız. Ondan sonra aşağıki parka gideceğiz. Hadi gidelim.
Sessiz olmak, sessiz ol. Çok sessiz.
Bak şimdi siz erik çalacaksınız ama ben de adam olacağım, yaşlı adam, tamam. Gelin lan buraya diyeceğim, siz de kaçacaksınız. Abi adamlar
Erik toplayacağız şu an. Ananı. <laughs> Adam gördü lan bizi.
Kaç kaç kaç. Kaç yapamadım kaç.
Aç.
Abi yalnız. O kimdi lan?
Gel gel diyor gel.
Dur ben bizzat bizim oraya gidip geleceğiz.
Arkadaşlar Eren arkadaşımız adamın gittiğini söyledi. Bir daha alamadık erik. Bir daha almaya çalışacağız. Burak gel. Burada da var.
Burası da erik ağacıymış.
Aha bak bir sürü var.
Bak bakalım var mı? Aa ufak ufak.
Anladım.
Bak şurada.
Ya almayın almayın, büyüsün.
Bak şurada bir tane alalım var. Çok mu? Aşağı düştü lan benim bulduğum.
Almayın aga başka, tamam gel.
Abi şu yalnız. Şuna baksana. Hey.
Hadi gidelim.
Oo.
Arkadaşlar erik alırken adamlar geldi değil mi?
Oğlum bir tane dede bağırdı lan bize.
Ah! Hadi gidiyoruz.
Ah!
Dur bir dakika.
Ananı. Parka gidiyoruz, gel gel.
Düşüyordum lan az daha. Azıcık büyüklerden alayım bekle. Yok oğlum bizim oraya gidelim ya. Birazdan kışkırtma yapacağız. O yüzden onu planlamamız lazım. Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Birazdan görüşmek üzere. Arkadaşlar Eren'e eve gidiyoruz dedik. Berat yokmuş, o yüzden bizim şeyi kışkırtacağız. Az önce Eren'i kışkırtacağız.
Eren'i
Şimdi eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz dediysen şuraya gideceğiz. Geri döneceğiz. Arabanın altına niye nazar boncuğu takarlar lan? Nasıl bir mantık ya? Mantıksızlar. İnsanlar azıcık beyin kullanır. Gerçi onlar da var mı ki kullansın? Şaka lan şaka.
hadi gel dönelim gel.
Hem ne diyeceğiz?
Bak diyeceğiz ki oğlum Eren sen Kürt'ün, tam bir Kürt'sün. Ya ne yapıyorsun lan Kürt falan diyeceğiz.
Lan Kürt değil ki o.
Oğlum ya şaka da işte ne yapıyorsun lan Kürt falan diyeceğiz. O da illa bize diyecek ki ben Kürt değilim diyecek. Tamam mı? Öyle.
Zaten Kürt değil ki.
Biliyorum. Gel.
Kürt demeyek, başka bir şey diyek ya.
Ama bir şeyler yapalım.
Buldum buldum. Ne de?
Eren bak diyeceğiz ki Eren biz kickbox'a gidiyoruz seni döveriz diyeceğiz.
Hayır, Eren diyeceğiz ki. Eren sen tam bir malsın, salaksın, böyle öyle şeyler diyeceğiz, tamam mı?
Tamam gel.
Hadi gidiyoruz şu an. Çaktırmayın.
Bu arada herifler güzelmiş ya.
Led buldum mu? LED'e benzer bir şey. Hadi gidelim.
Ne zaten?
Yere led atmışlar. Sen bir şey söyleyeceğim ya.
Ha.
Bak gel gel gel. Bak şurada gel.
O leş gibi kokuyor.
Bak gel gel. Öf, buraya ne yapmışlar lan?
<laughs> Sıçmışlar.
Bak şu demir var ya, şu demir.
Hı.
Tam bir paslanmış demir ha. Neyse. Ezan okunuyor.
Al sen de.
Ver. Oğlum, Pigman gibi ses çıkarttık. Tövbe tövbe. Ezan okunuyor. Eve mi gitmiş lan yoksa? Ananı ananı arı.
Lan.
Ana burada.
<laughs>
Video çekiyoruz. Oğlum videoya devam ettiriyoruz.
Devam ettiriyoruz. Oğlum mas tam bir mas, yemin ederim tam bir massız ya.
Niye?
<laughs>
Niye?
Ağlama ya git.
Dayak mı istiyorsun? Bak oğlum, adam gibi durun
Adam akıllı durun lan.
Adam Allah.
lan.
Adam ol.
<laughs>
Arkadaşlar bir dakika bak, ağzınızı burnunuzu kırarım.
Ah, biliyor.
Gibi sataşmasanıza bana.
Bas lan.
Oğlum bak. Bak oğlum adam ol lan. <laughs> Şimdi ağlayacak şimdi bebe.
Ananı.
Tamam, ağzınızı.
<laughs>